Hayatımda ilk kez benim hayatımı darmadağın eden adama hesap sormak istedim. Sadece bir kez. Tahir haklıymış. Kırılan gururu için bunu yapmış. Yapabilmiş. Ama ben yıllarca yok edilen umutlarımın, kırılan gururumun hesabını soramadım. Şimdi ne olacak? Yiğit, oğlum, ne yapıyorsun acaba?
Asya. Ben Mustafa'ya oğlunu ve karını demir parmaklıklar arkasından sevmeye hazır mısın diye sormuştum. Haklı çıktım. Sadece demir parmaklıkların hangi tarafında olacağını kestirememişim.
Beni affedin. Hepiniz beni affedin.
Balım, kızım. Balım kızım. Kızım nerede acaba? Şimdi ne olacak? Haklı mı çıktı o Vedat şerefsiz? Oğlum. Oğlum affet beni. Sen de Mustafa. Bir defa olsun. Bir defa olsun yaşattıklarını ödesin istedim. Hepiniz affedin beni. Benim yüzümden oldu. Affedin. Hakimi savcısı affetmese de siz affedin.
Herkesin hayatını ben mahvettim. Bir kez olsun annemin sesini duymak için. Affedin beni ne olur. Affedin.
Ne oldu şimdi? Yine o mu kazandı? Kaç yıl hapis yatacağız? Kaç yıl? 3, 5, 10. Çığlık çığlığa ağlamak geçiyor içimden. Oğa bile gücüm kalmamış. Keşke öldürebilseydim. Keşke. Yapamadım. Beceremedim. Affedin beni. Affedin.
Günahtan korktun sen Tahir. Günahtan korktun. Diri diri gömdün ama korktun. İnsanlık dedim, insaf dedim. Korktun. Hani çok seviyordun bu kadını? Günahsa günah, çekerim diyemedin. Yapamadın. Yapabilseydin, şimdi bunlar burada olmazdı. Affedin beni. Hepiniz affedin.
Senin kalıbına tüküreyim ben Mustafa. Sıksaydın alnının çatına. Kurtarsaydın herkesi. Oğlum dedin. Karım dedin. Ah, şimdi ne oldu peki? Kavuştun mu oğluma? Kavuştun mu karıma? Affedin beni. Hepiniz affedin.
Karar. Duruşmanın bir ay sonra ertelenmesine, sanıkların tutuklu yargılanmasına karar verildi.
Oy ana! Oy ana! Ana.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.